Herkese merhabalar dostlarım, ben Furkan. Şimdi Mount and Blade Warband Osmanlı moduyla kaldığımız yerden devam ediyoruz. Geçtiğimiz bölümlerde Sultan Fatih'in etrafında böyle 3 tane savaş yaptık. Bir tane de burada İstanbul devriyeleriyle yaptık. Oğlum yazık ya, adamlar yağmalanıp yağmalanıp duruyor. Vallahi billahi. Neyse şu Anadolu'ya geçelim de. Bursa'ya doğru. Ya da Ankara'ya doğru geçelim ya. Bunlardan da para gelse bari. Piyade hangisi? <clears throat> Sipahi yapalım. Deliler akıncılar oldu. Azap 2 kemankeş oldu. Tamam, kemankeşler de iyi ha. Bayağı iyi onlar. Şimdi Sırplarla Osmanlılar barış imzaladılar. Halil Paşa sana Osmanlı Devleti'nin lordlarının Edirne'nin büyük salonunda verilen ziyafette toplandığını bildiriyor ve seni de bu Ağustos toplantısının bir parçası olman için ziyafete davet ediyor. Güzel. Gideriz, gideriz. Ama ilk olarak bir <clears throat> Ferhat Paşa'yla şurada bir görüşelim. Ferhat Paşa kimdi ya? Biz bunun kuyruğunu mu kurtarmıştık? Ne yaptık? Sanki öyle bir şey hatırlıyorum ya. Yine karşılaştık Furkan. Fatih Sultan Mehmet Han lordumuza sadakati sunduğunu duydum. Akıllı adam. Lordumuz çok soyludur. Ve sadakati cömertçe ödüllendirir. Siz ve adamlarınız ne yapıyorsunuz? Ha, adam mı yapacakmış? Peki ülke ne durumda? Edirne toprağını ziyaret ediyor. Adil bir durum olmadı. Çıkmayacağız. Ziyarete devam etmeliyiz. Savaş. Akkoyunlu. <clears throat> Litvanya. Tamam. Güzel. Ya şu Konya'yı da alaydık bari. En azından ama bak 1, 2, 3. şehrimiz de burası olurdu. Erzurum'u kim? Memlük mü almış? Musul'u da Memlük almış. <clears throat> Memlük büyük oynuyor. Ya da Noyanlar mı taraf değiştirmiş diyeceğim. Yo yo, bizzat Sultan almış burayı. Tamam, Edirne'ye doğru yola çıkalım. <clears throat> Ya şunu kaçırmak istemiyorum ama 6.2 5.7. Ya şurayı hile kullanacağım arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Bu ne? Atlısı 21 tane. Atlılar zorlar. Atlı okçusu. Avcı. Ya neyse, Edirne'ye git hadi. Biz piyade ağırlıklıyız. Bunlar bizi ok yağmuru tutar. Epey de zayiat veririz. Birisi elimizden mi kaçtı? Ulan namussuzlar. Sudak refah seviyesi çok fakirden fakir durumuna geçti.
Halil Paşa. Selamünaleyküm Halil. Ne haber? Mesih'miş lan bu. Mesela izin verme. Verdim tabi lan. Oğlum yazık lan. Adam lan herkesin de diline pelesenk olmuş. İlla esir mi almalıydım yani? Halil sen nereye gidiyorsun? Ziyafet yok muydu koçum? Ay ilk defa birisi beni yani takdir etti. Siz ne yapıyorsunuz? Bilecik köyünü talep ediyor. Düşman en zengin toprak insanı. Bilecik neresi? Şurası değil miydi? Ha Bilecik. Yazık lan oğlum, bunlar Türkmen köyü be. Oğlum yapmayın lan. Müslüman köyü oğlum buralar. Tamam şimdi biz Sırplarla barış imzaladık. Kuzeye çark ediyoruz. 7 sam doğru. Şöyle çıkalım. Çok hızlı gidiyoruz. Biraz yavaş. Şöyle Litvanya'ya doğru gidelim. <clears throat> Ya evet, girmeye başladık. Moldova Macarlar almış. Herald'ı ben satmıştım sanki ya. Onu yenmiş miydim? Kaçmış mıydı? Öyle bir şeydi. Kontgert 6-7 <laughs> asker ne lan? 6-7 asker, siz asker mi diyorsunuz? Kırım, Kırım, ey güzel Kırım. Aslında bunlar Kırım Hanlığı olması gerekiyor ama burada garip bir şey olmuş. Bahçesaray'a gidelim. Kont, oğlum niye bunların bu kadar şeyi? Dudak yine yağmalanmış bak. Gerçi yağmalayan yok. Dudak. Güzelim. Ne yapıyorsun canım? Yazık ya. Ulan ben de ne biçim lordum. Kendi topraklarımı koruyamıyorum ya. Ama vere vere şurayı vermiş. Bak ne Allah aşkına. Yağmalına yağmalı bir hal olmuş yani. Kim Mahmut Paşa. Mahmut? Kel Mahmut. Mahmut sen misin? Mahmut. Şöyle gidelim. Ne Sinan Paşa? Erzincan'ı Ferhat Paşa'ya. Maşallah. Maşallah. 30 askeri var. Siz ne yapıyorsunuz?
Güzel. Bizim kaç 6000 altınımız var. Ya şuraları buraları bir... Bu ne savaşı? Kervan. Hop. Allahu Ekber. Bunun sesi niye çıkmıyor ya? Allah Allah. Bunun sesi niye çıkmıyor? Dur bir saniye. Bir ayarlara bakayım. Tamam. Ayarlar güzel. Oyun da tamam. Allah'ım şu an. Neyse dur bakalım. Herkes hücum etsin. Şunları darmadağın edin. Okçular siz yine de şuraya bu konun. Şöyle. Abi kesebildiğinizi kesin. Ben de yani kervanbaşı Kont Dragon. Güzel. Güzel güzel. Güzel abi güzel. Herkes hücum etsin abi. Herkes hücum etsin. Ya da hepiniz. Herkes hücum. Herkes hücum. Hadi. Geri, ileri geri yok. Herkes hücum. Herkes hücum. Bir dakika ya. Bu bizim mi? Ben mi öldürdüm az önce? Yok. Hı. Akıncılar. Hadi 4 4 dık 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 de. Çok kaliteli adamlarız oğlum. Tamam, düşmanı sindirdik. İki şehidimiz var. Allah rahmet eylesin. Kim bunlar? Piyadeyle azap ölmüş. Canını okuyun. Esirimsin. Esirimsin. Bir tane alalım. Azap bu da lazım. Al hepsini. Edirne'ye git sat. Musluğa yürümüş. Sen biraz zor gidersin hacı. Ben haberin olsun. <clears throat> Sen biraz zor gider gibisin. Sen biraz anca gidersin. Lay la lay la lay la lay la lay la la lay. Sultanım yok mu? Ya bir böyle şapır şupur, pardon, eline ayağını öpecektim ya. Şapır şupur öpecektim ben sultanımı. Sultanım nerede? Benim sultanım nerede?
Anca yiyin, için, yatın zaten. Başka hiçbir icraatınız yok. Ben kale kale geziyorum. Akın ediyorum. Hayatım akınlarda geziyor. Beyefendiler kıç devirmiş yatıyor. Nerede lan sultan? İnsan bir gider Konya'yı alır. Gitmiş Bilecik'i almamış. Ya şimdi İshak vardı burada değil mi? Boyar İshak diye bir. Gel gel. Canım benim, öpeceğim seni. Gel. Gel bir tanem. Bu ne? 5.4 5.4. Ya Allah için şunu şuraya getirin ya. Litvanya'da Akkoyunlu ticaret anlaşması yapalım. Macarlar Akkoyunlu ateşi sona erdi. Ya yapacak bir şey yok. Ben hile yapacağım. Şunu alacağım. Teslim ol ya da öl. Bu enayiler şimdi atlıları da yok. Biz bunları şimdi keklik gibi avlayacağız. Gelin abi. Bakın okçular gelin. Merak etmeyin. Bunları keklik gibi avlayacağız. Uğraşmayacağız bile. Gelin abi şuraya. Piyadeler siz de şuraya gelin. Süvariler siz de şuraya. Gelin abi şuraya doğru. Okçular ya da şuraya doğru gelebilirsiniz. Okçulara çok mani olmayın da. Tamam, okçular taramalı tüfek gibi ateşliyor abi. Ateşleyin. Nereye geliyor lan köylü? Tomar. Ya Allah için sizin kalkanlarınıza ne olacak? Ya hak deyip. <laughs> O ne oldu lan? En son devreye atıyordunuz. Konya'yı böyle mi koruyorsunuz? Lan vuramadım. Vuramadım. Ha böyle. Bir de okçu kısa yay vermişler. Okçu diye geçiniyor ya Rabbim ya. Bunlar mı Konya'yı koruyor kardeş? Ha ölmüş mü? Pardon. Tamam. Bu şey gibi oldu. Ölmüş babanız yaşıyor mu? Evet. Ya şunlardan da bir Boyar İsa'da da bir alaydık. Litvanya Seferi. Litvanya. Bu bölümün adını Litvanya Seferi koyasım var. Neden bilmiyorum ama öyle bir his var yani. Litvanya Seferi koyacağım abi bunu. Çünkü bu oyuna Litvanyalıları aldık. İki paşalarını aldık ya. Litvanya Seferi. Bu ne? Gedik Ahmet Paşa. Siz ne yapıyorsunuz?
İznik yakınlarında otobüste düşman grubu. Tamam. Siz ne yazıyorsunuz? Marşı ordunun düşman... Tamam. Ben de orduya refakat edeyim. İzni başkasına verdi. Allah senin cezanı vermesin. Neyse yapacak bir şey yok. Ahmet. Anam Ahmet. Lan red mi ettim? Vallahi kazara ettim ya. Ya ben seni alırım da senin arkandan çok şey geliyor. Bursa sancağını çekil. Hepinize terfi vereceğim. Atlı. Hepiniz atlı olun. Atlı lazım, tüfekçi lazım, yeniçeri lazım. Hücum edin abi. Hücum. Bunlar ancak hücum edilerek yenilenir. Ve biz şey söyleyeyim mi? Bizi çok zorlayacaklar. Çünkü kıdemli atlı okçuları var. Oğlum Rodok askerinin burada ne işi var? Abi şu kuşatmaya en yatkın asker Arap askerinin burada ne işi var ya? Karı senin ne işin var karı? İlla böyle karnına bir ok mu yiyeceksin avrat? Hadi. Karı koca yatın aşağı. Arap nereye kaçıyorsun Arap? Vurun şu kahpeyi. 10 tane düşman kalmış. Tarumar edeceğiz, tarumar edeceğiz. Tarumar edeceğiz. Arkadaşlar kusura bakma, kusura bakmayın annemler geldi. Yani ufak bir aksaklık. Neyse. Şu an seferimize devam. 5 askerleri kaldı. Çok şükür. Ben biraz zayiat veririz diyorduk ama bunların askerleri tırt çıktı ya. Gerçi Osmanlı'nın ağır süvarileri var ya.
Ha şöyle. Sapladım, 18'ini aldım. Zaten canı 30-40'tır zaten. Ya hacı sen niye benim önüme geçiyorsun ya? Hepiniz oraya vurun. <laughs> Bak 4 tane kaçmış. Ha aslanım deli ya. O kaçmış. Deli kaçırmış. Bu da kaçtı. Zaten 6 tanesi kaçtı. 2 tane kaldı. 7 oldu. Neyse. Tulu Bey yaralı. Teslim olacaksın tabii. Hemen. Sen nereye? Dur. Ben bunları esir alacağım abi. Köle pazarında satacağım çünkü. Alacaksınız tabii. Namussuz herifler. Sizi ben alacağım. Bana para lazım. Eşyalarınızı da İstanbul'da satacağım. Silah, silah, silah. Sat. Ne ince tenli ok. Zararı artı 3. Tamam ver. Zaten hepsini kullanmıyoruz. Tamam zırh da. Bunu da yap, bunu da yap. Tamam. Güzel. Tamam. Şimdi başkent Edirne'ye de şöyle bir şeyler yapasım var ya. Lonca başkanıyla görüşelim. Yün dokuma atölyesi mi yapsam, başka bir şeyler mi yapsam? Edirne'ye de bir şeyler yaptırasım var. Çünkü gelirimizi artırmamız lazım arkadaşlar. Askeri masraflarımız çok arttı. Karı ne yapıyorsunuz? Durumumuz fena değil. Olmaz tabii. Ya attan mı ineceğiz? Neyse dur. Lonca başkanıyla görüş. İşletme alıcı toprak satın almak istiyorum. Tamam. Buğday, ekmek 24 etmez. Bira 120. Bira dursun. Deri 280. Deri. Şarap 138. Şu an deri de en yüksek arkadaşlar. Zeytinyağı zararda. Zeytinyağını boşver. Demir 66 değmez. İpek. İpek zararda. Kadife atölyesi zarar ettiriyor. İlk defa gördüm bu oyunda kadifenin zarar ettirdiğini. Yünden kıyafet eksi 6. Kumaş 74. Deri. Aslında güzel ha. Tamam boş ver. Bizim kaç artışımız var? 7300. Bunları artıracağız. Ama azıcık ordumuz da bir dinar ya. Bu da başımız olsun. İyi hadi sipahi olarak artıralım. 1222 asker.
Tamam. Gel. İyi iyi, bu güzel. Benim keyfimi yerine getirecek. Bunlardan aldığımızlarla birlikte hepsini satacağız. Okçular gelin şuraya doğru. Bunlar buradan geliyorlar zaten. Şuraya doğru taramalı tüfek gibi başlayın abi. Hiçbirinize acımayın. Nereden geliyor bunlar? Şuradan geliyor. Bak. Aa, şuradan geliyorlar. Ben sana yay vermedim. Sen niye bunu yapıyorsun? Benim fırlatmayı okçuluktan daha çok seviyor anlaşılan. Neyse. Keyfine göre baksın. Çok da büyük bir problem değil yani. Bu problem yapacak adamlar da değiliz. Piyadeler, siz de buraya gelin. Ben bir geçeyim şuradan canlarım. Selamun aleyküm. Ne habersiniz bebeklerim, bebeklerim. Hepiniz mi okçusunuz? Çok güzel. Ama benim düzenli atışçılarıma karşı siz neler yapabilirsiniz ki? Benim... Ne yapıyorsun? Ayıp değil mi? Benim askerlerime sıkıyorsun. Çok ayıp bak. Vallahi sizi kınıyorum. Kınıyorum, tamam mı sizi? Kınıyorum. Katiyetle kabul etmiyorum bunu. Sizi kınıyorum yani şu an. Hah şöyle. Oğlum taramalı tüfek gibi taradık adamları ya. Güzel. Al. Hepsini al abi. Hepsini satacağız. Ne varsa satacağız. Para eden ne varsa, tamam. 192 akçe kazandık, tamam. Sorun değil, şimdi daha fazlasını kazanacağız zaten. At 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 at. Oh. Paracıklar paracıklar paracıklar. Zırh tüccarı. Böyle böyle arkadaşlar o parayı biriktireceğiz yani. 200 akçe kalmış. Köle tüccarı. Oğlum bayağı var ha. Neyse arkadaşlar. Bayağı bir uzun süre, 21 dakika olmuş. Neyse bu bölüm bu kadar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.